İkinci sırada da Latin Amerikalılar gelirler. Ve Afrikalıların her hemen her toplantıda bir vesileyle ya koridorda ya salonda söyledikleri bir söz vardır. Bizde ölen her insanla birlikte bir kütüphane yok olur. Sizdeki kütüphaneye denktir bizde ölen her insan der. Yani kültürlerinin sözlülüğüne, derlenmemiş olmasına, kayda geçmemiş olmasına gönderme yapıldığı gibi aynı zamanda da e, kaybolan yerel dillere e, referansta bulunurlar. E, UNESCO'nun şu anda bir kaybolmakta olan ve yaşayan dillerle ilgili bir atlası var. Bu atlasa bakıldığında çeşitli renkleriyle, desenleriyle bu atlasta görülür. altı bin yedi yüz civarında dil konuşuluyor dünyada şu anda. Ve öngörülebilir e, şekliyle bu yüzyılın sonunda bunun yüzde ellisinin artık hiç konuşulmayacağı düşünülüyor. Dolayısıyla bu e, Latin Amerika, Afrika ve biraz da e, Okyanusya tarafında çokça temas edilen, kaybolmakta olan diller konusuna e, bizim coğrafyamız diye nitelendirebileceğimiz Asya coğrafyasından çok az katkı verilir. Dolayısıyla bu çalışmayla belki de artık bundan sonra uluslararası toplumda kaybolan dillerle ilgili tartışmalar yürütülürken belki bu Avrasya coğrafyasında özellikle e, Türk dilleri, Türk dili e, ekseninde e, kaybolmakta olan diller de e, bu toplantılardan alınan feyizle, birikimle daha fazla konuşulacak diye düşünüyorum. UNESCO'nun kültürün korunmasına yönelik birçok sözleşmesi var. Bunlardan e, birkaçında dil doğrudan temas ediliyor, dile doğrudan temas ediliyor. Örneğin bunlardan iki bin üç yılında kabul edilen, Türkiye tarafından da onaylanan ve iç hukukunun parçası haline getirilen Somut Olmayan Kültürel Mirasın Korunması Sözleşmesi'nin ikinci maddesinin ilk fıkrası, ilk e, bendi, e, dilin kültürün aktarımında bir araç olduğunu teyit ederek diye başlıyor. Dolayısıyla dil yoksa gerçekten kültürün de aktarılması mümkün değildir. Bu bakımdan e, bu toplantıya biz e, Milli Komisyon olarak, UNESCO Türkiye Milli Komisyon olarak çok e, önem veriyoruz. Örneğin bunlardan bir tanesi geçen yıl e, otuz altıncı Genel Konferansını UNESCO geçirdi Paris'te. Burada Afrika ülkelerinin e, önerisiyle e, çok dillilik ve kaybolan dillerin korunmasına yönelik bir tavsiye kararı alındı.
Ayrıca e, iki bin beş yılında kabul edilen e, Kültürel İfadelerin Çeşitliliğinin Korunması ve Geliştirilmesi Sözleşmesi, kültür endüstrisi dediğimiz alanda dillerin, kültürlerin yaşamasına yönelik çok önemli e, bir belge niteliğindedir. Dolayısıyla sadece konuyu e, kaybolmakta olan diller ya da kaybolacak olan diller değil, aynı zamanda e, geleceğe, gelecek kuşaklara aktarılma tehlikesi altında olan diller olarak da bakmak gerekiyor konuya. Bu açıdan bakıldığı zaman Birleşmiş Milletler'in not ettiği, kaydettiği altı dil var. Bu altı dilin dışındaki hiçbir dil Birleşmiş Milletler'in çatısı altında konuşulmamaktadır. Oysa ki Birleşmiş Milletler barışın, dostluğun ve işbirliğinin kurumu ise daha fazla diğer dillerin de korunmasına yönelik dikkatinin olması gerekir. Kuşkusuz sadece son konuşurları yaşayan ve küçük çocukların, yani gelecek kuşakların öğrenme ihtimalinin ortadan kalktığı dilleri değil, aynı zamanda uluslararası dolaşıma çıkamayan, uluslararası alanda İngilizce, Fransızca, İspanyolca, Rusça, Arapça ve Çince gibi altı dilin dışında da dünyada dillerin olduğunu, ulusal diller diyoruz. Bunlar için de belki bu yüzyıl değil ama gelecek yüzyıllarda böyle bir tehlikenin var olduğunu e, dikkate almak gerekiyor. Çok dilliliği, yani UNESCO'daki çok dilliliği bu boyutuyla da e, ele almak e, ve dikkat etmek gerekiyor. Türk dilleri e, bugün e, yaklaşık iki yüz milyona yaklaşan e, bir e, nüfus tarafından dünyada konuşuluyor. Ancak e, bildiğiniz gibi uluslararası dolaşımda olan, uluslararası alanda öğrenilen temel Birleşmiş Milletler dilleri arasında değil. Dileriz ki bu vesileyle kaybolmasına işaret ettiğimiz dilimizin aynı zamanda da uluslararası dolaşıma aktarılmasında da aynı zamanda e, çok dilliliğin e, kültür endüstrisi dediğimiz mesela sanal ortamda, e, e, diğer bu e, elektronik ortamda e, Türkçemizi kullanamama durumumuzu da e, Birleşmiş Milletler'in e, hassasiyetleri bakımından uygun olmadığını ifade etmemiz lazım. Ç yazamadığımızı, Ü yazamadığımızı, I yazamadığımızı, Ş yazamadığımızı unutmamamız gerekiyor uluslararası iletişimlerde. Dolayısıyla bütün bunları aynı e, bilgi etrafında, yani kaybolmaya yüz tutan diller, çok dillilik e, ve kültürlerin gelecek kuşaklara dil aracılığıyla aktarıldığı gerçeği üzerinden konuşmak gerekiyor. Bu önemli bir adım. Bu uluslararası toplumun kaygısı, yani sadece Türkçenin e, yok olmakta olan, e, konuşurları azalan lehçeleriyle ilgili bir konu değil. Aynı zamanda bütün dünyanın kaybı, kaygısı, kaybolan diller, özellikle UNESCO Atlası'ndan baktığımız zaman e, konuya Yok olmakta olan diller ve uluslararası etkileşimde ve iletişimde dillerin tamamının e, dolaşımına imkan sağlayacak e, fırsatların yaratılması için daha barışçı bir dünya dileğiyle efendim saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Sayın Profesör Doktor Öcal Oğuz'a çok teşekkür ediyoruz. Açış konuşmalarını yapmak üzere Hacettepe Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Yüksel Kavak'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Başkanı, değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hacettepe Üniversitesi olarak Türk dünyasının ortak değeri olan Türkçemiz ve kültürümüzün tüm yönlerini incelemek ve bilim dünyası ile paylaşmak amacıyla düzenlenmiş bu toplantıya ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Türk dünyası birikimini tarihin derinliklerinden alan bir kültür olarak geniş bir coğrafya üzerine dağılmış bulunmaktadır. Bu kadar geniş bir coğrafyada yüzyıllardır süren yaşantının bir ürünü olarak bugün çeşitliliğini ve zenginliğini devam ettirmektedir. Ancak bu geniş coğrafyada bazen zorluklarla karşı karşıya kalınmıştır. Bunların bir sonucu olarak ekonomik ve demografik faktörler sebebiyle dilleri ve kültürleri önemli değişime uğrayan topluluklar bulunmaktadır. Aslında hayatın temel kuralı olan değişim, bazen bu toplulukların dilleri ve kültürlerini derinden etkilemekte ve onların başka bir kimliğe bürünmelerine sebep olmaktadır. Bu süreç bazen kaçınılmaz olurken bazen de zorunlu olabilmektedir. Her ne sebeple olursa olsun bu toplulukların dil ve kültür zenginlikleri üzerine araştırma yapmak, farklı ve benzer yönlerini karşılaştırmak bilim adamlarının görevidir. Bu araştırmalardan elde edilecek bulgular, dünya kültür mirasının bir unsuru olarak varlıklarını en azından kayıtlarda ve bilimsel değerlendirmelere konu oldukları sürece devam ettirebileceklerdir. Değerli konuklar, Türk kültürünün zengin dil varlığı ve kelime hazinesi, günlük yaşam alışkanlıkları, İnanç, duygu ve düşünceleri araştırma konusu oldukça insana dair bildiklerimiz ve onu kavrama düzeyimiz gelişecektir. Üniversitelerimiz her alanda bu türden konulara evrensel açıdan temas etmeyi, beşeri bilimleri bir bütün olarak görmeyi düşünmekten geri durmamalıdır. Üniversitelerimiz ancak bu sayede bilimsel bir bilgi birikimine katkıları bakımından lider konuma yükselebileceklerdir. Üniversitemizin de hedefi budur. Türkiyat Araştırması Enstitümüzü bu tür çalışmalara öncülük ve ev sahipliği etmesi bakımından kutluyorum. Çalışmalarının yeni hedefler doğrultusunda daha ileriye gideceğine olan inancımı belirtmek istiyorum. Üniversitemiz bundan sonra da benzer bilimsel toplantılar düzenlemeye ve bilim adamlarını bir araya getirmeye kararlılıkla devam edecektir. Bu vesileyle sempozyuma katkı veren tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum. Dünyanın dört bir yanından gelen ve gelecek olan katılımcılara tekrar hoş geldiniz diyor. Başarılı bir sempozyum diliyorum. Saygılar.
Sayın Rektör Yardımcımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi yok olma tehlikesine maruz Türk dilleri ve kültürleri konulu açış konferanslarını sunmak üzere Hacettepe Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü Misafir Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Marcel Erdal'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli öğretim üyeleri, sayın meslektaşlarım, saygıdeğer konuklarımız. Bugün Doğu, Orta, Kuzey ve Batı Asya'da ve Doğu Avrupa'da konuşulmakta olan Türk dillerinin ve lehçelerinin birçoğu yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bulunmaktadır. Dillerini yitiren toplumlar, kendilerine özgü olan, başkalarında benzeri olmayan kültürlerini, tinsel yaşamlarını da yitirip zamanla çevreleri içinde erirler. Eğer bir dilin herhangi bir ağzını konuşan kimse kalmadıysa ve yazılı ya da sesli olarak hiç kayıt altına alınmadıysa geleceği taşınacak bir şey olmayacaktır. Tehlikede olan dillerin, bu arada Türk dillerinin zengin, köklü, çok yönlü bir sözlü edebiyatı vardır. Dil ölünce bu kültür mirasları da ortadan kalkar.
Dünyadaki tüm diller ve lehçeler canlılar gibidir. Doğarlar, yaşamlarını sayıca küçük veya büyük toplumlara hizmet ederek sürdürürler ve bir müddet sonra yerlerini akraba olan veya olmayan başka lehçelere ya da dillere bırakırlar. Eskiden Fransa, Kuzey Almanya, İsviçre, Kuzey İtalya, Avusturya ve Macaristan'ı kapsayan geniş bir alanda konuşulduğunu bildiğimiz bir Kelt dili olan Galce'nin yerine Roma İmparatorluğu'nun devlet dili Latince gelmiştir. Milattan önce üçüncü yüzyıldan milattan sonra beşinci yüzyıla kadar Orta Anadolu'da yine Kelt olan Galatlar oturuyordu. Başkentleri Ankara'ydı. Galce'nin bir lehçesi olan Galatça'nın yerini de Bizans İmparatorluğu'nun devlet dili Grekçe almış. Elimizde yüz yirmi kadar sözcüğü kalan bu dil de tarihe karışmıştır. Bu örneklerden gördüğünüz gibi geçmişte de devlet dillerinin baskısıyla ortadan kalkan diller olmuştur. Günümüzde bu süreç küreselleşmeyle, popüler kültürlerin yayılmasıyla, iletişim ve teknolojideki kontrol mekanizmalarının güçlenmesiyle çok yoğunlaşmış durumdadır. Prestij dillerini öğrenmek ekonomik faydalar sağlamaktadır. Birkaç gün önce Kuzey İtalya'da önemli bir teknoloji üniversitesinin tüm eğitimini İngilizceye geçirdiğini okudum. Dünya nüfusunun yüzde doksan beşi altı bin dokuz yüz kadar bilinen dilin sadece dört yüzünü, diğer altı bin beş yüz dili ise insanların sadece yüzde beşi kullanmaktadır. Birinci veya ikinci dil olarak en fazla kullanılan diller İngilizce, Mandarin Çincesi, İspanyolca, Hintçe, Rusça, Fransızca ve Arapçadır. Bir dilin tehlike altında olup olmadığını belirlemekte ölçüt sayılan başlıca beş veri, konuşanların sayısı ve ortalama yaşı, dağınık veya toplu yerleşim noktalarında yaşayışları, konuşurların nüfus içindeki oranı ve dilin çocuklara öğretilip öğretilmediğidir. Örneğin Lazca, bugün otuz bin gibi çok olmayan ama çok az da olmayan bir toplum tarafından konuşulmaktaysa ve bin dokuz yüz seksen dörtten beri de yazılmaktaysa da ciddi olarak tehlike altında sayılabilir. Çünkü sadece aile çerçevesinde nispeten yaşlılar tarafından konuşulmakta ve gençlere, çocuklara öğretilmemektedir.
Bir dilin yaşaması için kaç kişinin konuşması gerekir sorusu tartışmalıdır. Sadece yirmi kişi, beş yüz kişi ya da bin kişi kalsa o dilin kurtuluşu anlamına gelir mi? Bu tamamen dili konuşan kişilerin birbirlerine ne kadar yakın yerleşim birimlerinde yaşadıklarına, dili genç nesillere aktarıp aktarmadıklarına, dili yaşatma konusundaki kararlılıklarına bağlıdır. Bir kasaba içinde yaşayan ve birbirlerine yakın temas içinde olan üç yüz kişi, hiçbir temasa sahip olmak, olmaksızın ayrı şehirlerde yaşayan on bin kişiden daha etkili olacaktır. Öte yandan günümüzde tehlikede olan dillerin konuşurları hayat koşullarına göre geleneksel yaşam bölgelerinde kalmasalar da aralarında elektronik iletişim bağları ile kültürlerini bir dereceye kadar koruyabilmektedirler. Dili yaşatma konusundaki kararlılık acaba neden ileri gelebilir? Dilin iki genel görevi vardır. Bu görevlerden biri insanlar arasındaki iletişimi sağlayarak küçük veya büyük toplum birimlerinin günlük ve daha uzun vadeli işleyişini mümkün kılmaktır. Dilin ikinci genel görevi insan kültürünü taşıyan en önemli alet olmasıdır. Kültür müzikte de, güzel sanatlarda da, balede de, halk oyunlarında da ifade edilir. Ancak dil, insanların dünya görüşünü taşımakta olması bakımından kültürde merkezi bir konumdadır. Bir insanın içinde bulunduğu toplumsal idari yapı, dil kültür toplumunun kapsamı ile örtüşmeyebilir. Bu durumda toplumsal ve idari yapıdaki baskın dil, bazı etnik grupların dillerinden değişik olacaktır. Bu durumdaki bir azınlığın bireyleri dillerinin taşıdığı kültüre ve tarihsel anlamına ne kadar önem verseler de çocuklarının başarılı olmalarını genellikle daha fazla önemseyeceklerinden onlar için faydalı olan genel dili bir an önce iyi öğrenmelerini sağlamak isterler. Devlet iki dilliliği destekleyecek önlemler almazsa azınlık dili er geç ölecektir. Bunlar arasında azınlık dilinde okul eğitimi, bu dilin konuşulduğu bölgelerde, mahkemelerde insanın kendi dilinde savunma yapabilmesi, trafik işaretlerinde, yönetmeliklerde, kanunlarda ve benzerler, benzerlerinde bu dilin de kullanılması, bölgesel radyo ve televizyon programlarında dile az da olsa yer verilmesi, basın yayın organlarının destek vermesi gibi önlemler vardır. Örneğin İsviçre'de Romanşça, Almanya'da bir İslav dili olan Sorbça bu şekilde desteklenmektedir.
Çoğunluğun azınlık dillerine verdiği destek Avrupa Birliği içinde bile devletten devlete farklılık göstermektedir. Daha önce Avrupa'da ve Orta Anadolu'da ortadan kalkmış olan Kelt dillerinden bahsetmiştik. Bugüne kadar gelebilmiş olan Kelt dillerinin tümünün İngilizcenin veya Fransızcanın baskısıyla yok olma tehlikesi altında olduğunu görüyoruz. Ancak Büyük Britanya, İskoçya'ya, Man Adası'nın diline ve Galce'ye verdiği destekte büyük başarılar kaydederken Fransa, Bretonca'yı diğer azınlık dilleri gibi kaderine bırakmakta, sadece Fransızcayı önemsemektedir. bin dokuz yüz ellilerde Bretonca konuşanların sayısı bir milyon iken bugün yüz yetmiş bindir ve konuşurların çoğu altmış yaşını aşmış durumdadır. Tek dillilik şöyle dursun, çocuklarıyla Bretonca konuşanların oranı yüzde üçün altına inmiştir. Resmi olmayan dillerin kaderinin politikaya bağlı olduğunu görüyoruz. Dünyada iki yüz kadar devlet olduğunu düşünürsek, devlet dili olmayan altı bin yedi yüz kadarının bugünkü iletişim şartları karşısında yaşamlarını sürdürmekte zorluk çekeceklerini anlıyoruz. Bilim adamlarının bu durumda çeşitli görevleri vardır. Birincisi, tehlikedeki dilleri ve ürünlerini her türlü kayıt yoluyla belgelemek. İki, bu dilleri üniversite seviyesinde öğrenmek ve öğretmek. Üç, dilleri ve kültürleri tehlikede olan toplumların çocukları ve gençleri kullanabilecek ders kitaplarının hazırlanmasında yardımcı olmak. Dört, bu toplumların yaşadıkları devletlerin üniversiteleriyle işbirliği kurarak müşterek programlarla dillerini ve kültürlerini araştırmak, tehlikedeki toplumlardan gelen üniversite öğrencilerine dillerini ve dil ürünlerini araştırma imkanı vermek veya verdirmek gibi. Tehlikede olan dilleri araştırmak ve kurtarmak amacıyla dünyada son yirmi otuz yılda birçok konferanslar toplanmış, projelere girişilmiş, fonlar ve organizasyonlar kurulmuştur. Ancak bu alandaki çabaların sadece çok küçük bir kısmı Türk, e, tehlikedeki Türk dillerine, lehçelerine ve ağızlarına yönetilmiştir. Bugün açmakta olduğumuz sempozyum dünyada özellikle Türkçeleri konu alan ilk e, toplantıdır. Oysa burada sunulacak bildirilerden öğreneceğimiz gibi bu alanda toplanılması gerekli olan birçok bilgi ve muhakkak yapılması gereken önlemler vardır. İş çoktur. Bu toplantıyı atılan ilk genel adım olarak göre-, gö-, görebiliriz.
yirmi beş kadar Türk yazı dili arasında yirmi yıl öncesine kadar tek devlet dili Türkiye Türkçesiydi. Arada Azerice, Türkmence, Kazakça, Kırgızca ve Özbekçe de devlet dili olmakla birlikte Kazakistan ve Kırgızistan'da Rusça resmi dil statüsünü korumuştur. Adını bugünlerde çok duyacağımız Kırım Yarımadası Ukrayna'ya ait olsa da orada Rusça Ukrayna dilinden çok daha önemlidir. Asya'da bağımsızlığını kazanan Türk Cumhuriyetlerinde Rusça prestij dili olma özelliğini yitirmiş değildir. Tam tersine Rusya ile ekonomik ve politik ilişkiler son beş altı yılda yeniden güçlenince Rusça'nın önemi yine artmıştır. Örneğin Azerbaycan'da Rusça bilenler iş yerlerinde, bunu Azeri kaynaklarına dayanarak söylüyorum, bugün de tercih edilmektedir. Bu andığımız devletler dışında Türk dilleri, lehçeleri ve ağızları Moğolistan, Çin, Afganistan, İran, Irak, Kuzey Kıbrıs, Yunanistan, Bulgaristan, Makedonya, Kosova, Bosna Hersek, Romanya ve Moldova'da da konuşula gelmektedir. Birçok grubu asıl yurtlarının dışında bulmakta mümkündür. Örneğin Halaç konuşurlarını Tahran'da çevre sorunu yaşamış olan Lopnor Uygurlarını Korla veya Sohu gibi yerleşim noktalarında, Hristiyan olan Urumca konuşurlarını da Güney Kıbrıs'ta. Türklerin son kırk elli yıl içinde göç ettikleri yerleri saymasak bile sempozyumumuz Avrasya'nın kültürel zenginliğine geniş coğrafyasında kapsayacaktır. Bu toplantıda Sayan Türkçesinin Sibirya, Moğolistan ve Çin'deki beş lehçesinin özellikleri hakkında bilgi edinecek, Çin'de konuşulmakta olan hemen hemen tüm Türk dilleri ve lehçeleri konusunda bir şeyler öğreneceğiz. Moğolistan'ın Türk dillerini artık kullanmayan hotanlarını, Tacikistan'ın yine maalesef artık Türkçe konuşmayan Karluklarını tanıyacağız. Afganistan'daki Türkçelerini bugün de konuşan Karlukları bize tanıtmayı düşünen katılımcı gelememektedir. Gelebilseydi ilim aleminin şimdiye kadar hiç bilmediği bu grup ve dil hakkında bilgi edinirdik. Daha bilmediğimiz, tanımadığımız, yeni öğrendiğimiz Türk dillerini konuşan gruplar vardır. Bunların dillerini, lehçelerini öğrenmek bize düşmektedir. Hakasya'nın Kızıl Lehçesi ve Çulum Türkçesi konusundaki bildirileri dinledikten sonra bunların şimdiye kadar niye karıştırıldığı, karıştırıldığını bilecek, Uygurlar arasında kaybolan Özbeklerle, Özbekler arasında kaybolan Uygurları ve Kırgızların kendilerine Türk diyen bir grubunu tanıyacağız.
Batı Sibirya'da sadece Tatarları değil, Çuvaşları da bulacak. Daha batıda, Doğu Avrupa'da Nogayların, Kırım'da hala yaşayan ve veya belki de hayata dönmekte olan Kırım Tatarcasının, Kırım Karaycasının ve Kırımçakça'nın toplumsal durumlarını öğreneceğiz. En eski ve en ilginç eski Türkçe metinlerden olan Irk Bitik, aşık kemiklerine dayanmaktadır. Türklerin ve Moğolların aşık kemiği terminolojisi müşterektir. Sempozyumda sunulacak bir bildiri bize Hazar Denizi'nin batısında oturan Türkmen boylarından Karapapak ve Terekemelerin aşık kemiği oyunlarını ve bu oyunlardaki terimleri tanıtacaktır. Moldova'daki, Bulgaristan'daki ve Yunanistan'daki Gagavuzların ve Romanya'daki Kırım Tatarlarının ve burada ekleyelim Romanya Nogaylarının dil durumu da anlatılacağı üzere pek iyi değildir. Ama örneğin bu dilleri kurtarmak için Avrupa Birliği'nden destek almak mümkün olabilecektir. Balkan Yarımadası'nın batısında bulunan Türk ağızları, Yarımada'nın doğusundaki ağızlardan epey değişiktir ve ilginç ve ilginç özellikler arz etmektedir. Bu toplantıda tanıtılacak olan en batıdaki ağız, Kosova'nın Mamuşa yöresi ağzı olacaktır. Bu toplantıda işlenmeyecek olan Makedonya, Bulgaristan, Bosna Hersek, Kuzey Kıbrıs ve Irak ağızları ise Türkiye Türkçesine çok yakındır ve Batı Oğuzca ağızları ekolojisi çerçevesinde işlenmeleri daha doğru olur. Buna rağmen Türkiye ile ilgili olan üç bildiriyi programa almayı uygun gördük. Bunlardan biri Profesör Sakaoğlu'nun Konya ağzı ile ilgili olarak Türkiye ağızlarının geleceği üzerine yapacağı konuşma. Diğer ikisi de otuz yıl önce Erciş'e yerleşen Kırgızların ve Hatay'a yerleşen Afganistan Özbeklerinin dil ve kültürlerini kurtarma çabalarına değinen bildiriler olacaktır. Balkan Türkçelerinde olduğu gibi Anadolu ağızlarında da Türkiye'ye gelen Nogaylar, Tatarlar ve diğer Türk toplum, toplumlarının mensuplarının dillerinde de ölçünlü Türkçenin baskısı hissedilmekte. Bu baskı en azından kullanımlarını daraltmakta, güçlerini azaltmaktadır. Ölçülü Türkçenin etkisini Standart Altayca'nın burada tartışılacak olan Çalkandu, Kumandı, Tuba ve Teleut lehçelerin yaptığı etkiyle karşılaştırabiliriz. Aynı şekilde yine burada tartışacağımız Kaşgay lehçesiyle Halatça'nın özellikleri sadece Farsçanın değil, Azerice'nin de tesiri altında kalmakta. Çin'de Rus sınırına yakın bir bölgede oturan Kökmonçaklar etraflarındaki Kazakların dilinden etki görmektedir.
Bu konuşmamda dilleri ve kültürleri yok olma tehlikesine maruz olan dilleri ve kültürleri sistematik olarak saymadım. Bunu Profesör Kaçalin bir dereceye kadar yaptı. Toplantının, bu toplantının amacı da bu olmayacaktır. Bu konuda genel bilgi verecek bir el kitabı hazırlanmakta olduğumuzu bazılarınız biliyorsunuz ve bu el kitabına katkıda bulunuyorsunuz. Şu anda bana kalan hepinize teşekkür etmek, bu sempozyuma başarılar dilemek ve saygılarımı hepinize sunmak olacaktır. Teşekkür ederim.
Hacettepe Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü Misafir Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Marcel Erdal'a verdiği bu çok kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz biz de. Açılış programımız burada sona ermiştir. Sergi salonumuzda katılımcılarımızın ve enstitümüz yayınları yer almaktadır, sergilenecektir sempozyum süresince. Sanat Galerisi'nde sergimizi ziyaret edebilirsiniz. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.